Sözcü Gazetesi dokuz Şubat iki bin yirmi iki Soner Yalçın. Mösyö Şarl Tokas. İktidarın dış politika gündeminde Ukrayna-Rusya gerginliği var. İktidarın iç politika gündeminde Isparta'da kesik elektrikler ve vatandaşın elektrik faturaları var. yüz kırk beş yıl önce Osmanlı Sarayı'nın dış politika gündeminde Rusya ile savaş vardı. Osmanlı Sarayı'nın iç gündeminde elektrik vardı. Fransız Mösyö Şarl Tokas, Nafia Nezareti Bayındırlık Bakanlığı'na müracaatta bulundu. İstanbul'u aydınlatmak için elli yıllık imtiyaz ve beş senelik tecrübe çalışmasına müsaade olunmasını istiyorum. altı maddelik anlaşma şurası önemliydi. Yapılan işten devletin memnun kalmaması halinde herhangi bir tazminat ödenmeyecekti. Proje hayata geçemedi. Çünkü Rusya ile savaş başladı. Çünkü hava gazı lobisi ikinci Abdülhamit'i yangın kuruntusuyla kandırdı. Sonra devreye Alman elektrik şirketleri girdi. İkinci Wilhelm kulis yapsa da Abdülhamit ikna edilemedi. Sarayın istemediği yeniliği yerel yönetim başardı. Tarsus. Tarsus Belediyesi'nde çalışan Avusturyalı dörfler tarafından Berdan Nehri Bentbaşı mevkiinde kurulan hidroelektrik santralinden elde edilen elektrik bin dokuz yüz iki yılında Tarsus'a verilmeye başlandı. İstanbul'a elektrik ikinci Abdülhamit tahttan düştükten sonra bin dokuz yüz on yılında geldi. Önce Avusturya Macaristan sermayeli Ganz Elektrik Company ile el sıkışıldı. Sonra Belçikalı Sofina ile el sıkışıldı. Silahtar Ağa Santrali Osmanlı'nın ilk enerji tesisi oldu. Gelelim Cumhuriyet dönemine. Belediyelere izin. Cumhuriyet'in ilk yıllarında elektrik üretimi Osmanlı döneminin imtiyazlı ortaklıklarının elindeydi. Bu imtiyazları Alman M A N ve A E G, İtalyan Marelli, Macar Ganz ve Belçika Sofina sürdürdü. İlk yerli elektrik şirketi on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Kayseri ve Civarı Elektrik Türk Anonim Şirketi ile kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki dünyadaki büyük buhran ile başlayan devletçi ekonomi politikalar uygulanmaya başlandı. Belediyelere elektrik tesisi kurma, işletme, üretme, dağıtım izni verildi. Yabancı sermayeli imtiyazlı ortaklıklar devletleştirildi. bin dokuz yüz otuz beşte Maden Tetkik Arama Enstitüsü, Etibank, Elektrik İşleri Etüt İdaresi kuruldu. Amerika Birleşik Devletleri Dünya Bankası, Menderes Demokrat Parti iktidara gelince imtiyazlı elektrik ortaklıkları modelini tekrar devreye soktu. Kapitülasyonlar dönemi yine başladı. Kuzeybatı Anadolu Elektriklendirme bin dokuz yüz elli iki, Ege Elektrik bin dokuz yüz elli beş, Çukurova Elektrik Ç A Ş bin dokuz yüz elli üç ve Kepez Elektrik bin dokuz yüz elli altı kuruldu. bin dokuz yüz altmışlarda planlı ekonomiye geçildi, imtiyazlı özel elektrik ortaklıkları politikası sona erdi.
bin dokuz yüz altmış üçte Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile bin dokuz yüz yetmişte ise elektrik üretimi, iletimi, dağıtımı ve ticaretinden sorumlu Türkiye Elektrik Kurumu tek kuruldu. Gelelim neoliberalizm Özal dönemine. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz. İstanbul Ticaret Odası Enerji ve Petrol Sorunumuz semineri düzenledi. Turgut Özal sunduğu tebliğde özetle şunu dedi. Petrol politikası sloganlar politikasıdır. Yabancıların kovulması, özel girişimin engellenmesi, gaz ithaline karşı çıkılması hatadır. İthal edilebilecek en ucuz enerjidir. Madenlerin işletilmesi kanunun ve enerji meselesinin tersine çevrilmesi gerekir. Türkiye Elektrik Kurumu yani tek, tekeli kırılmalıdır. Bu alanda özel şirketler kurulmalıdır. Peki bugün yaşadığımız enerji sorunlarının, pahalılığın sebebi Özal'ın bu sözlerin hayata geçirilmesi değil mi? Türkiye'de elektrik enerjisiyle ilgili özelleştirme uygulamaları bin dokuz yüz seksen dörtte devreye sokuldu. Yap, işlet, devret, işletme hakkı devri gibi uygulamalar benimsendi. Sadece Özal değil, bin dokuz yüz doksan üçte tek, Türkiye Elektrik Üretim, İletim Anonim Şirketi teaş ve Türkiye Elektrik Anonim Şirketi tedaş olarak ikiye bölündü. Sonra bunlar da parçalandı, bu kurumlarda yerli yabancı şirketler tarafından yutuldu. bin dokuz yüz doksanların özelleştirme gündeminde elektrik vardı. Koalisyon hükümetlerinin aldığı kararlar Danıştay ve Anayasa Mahkemesi'nden dönse de özelleştirmeler hız kesmedi. Yabancı sermayenin önündeki engelleri kaldırmak için anayasanın üç maddesinde değişiklik yapıldı. Özel sektör ve yabancı sermayeyi elektrik piyasasına çekebilmek için aşırı yüksek tarifelerle elektrik alım ödeme garantileri, hazine garantisi, yakıt temin garantisi gibi devlet güvenceleri verildi. A K P iktidara gelince elektrik piyasasına bodoslama girdi. I M F, Dünya Bankası istiyor dedi. A B müktesebatı istiyor dedi. Devlet enerji piyasasından tamamen kovuldu. Elektrik denince sadece evinizin faturası aklınıza gelmesin. Sanayi, ticari tesislerindeki üretimin ne derece pahalandığını da düşünün. Emperyalizm ulusal pazara dört koldan saldırıp kendine mecbur ediyor. Sonuçta Fransız Mösyö Şarl Tokas başarılı oldu. Özelleştirmeler ile koca ülke ne hale getirildi? İnsanlar evinde donarak ölüyor.